Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün ellerimde Twisted Fate var. Twisted Fate ile orta koridora gidiyorum. Biliyorum Twisted Fate'i çok seviyorsunuz ve YouTube'da da çok fazla Twisted Fate çeken kimse yok. O sebeptendir ki ben de bir tane daha Twisted Fate videosu hazırlamak istedim. Twisted Fate gerçekten güzel bir şampiyon ama yerine göre güzel bir şampiyon. Çok güzel counter pickleri de var arkadaşlar. O yüzden şu an metanın çok güçlü büyücülerine karşı çok öne çıkabilen bir isim değil ama yine de oynamayı bilen, özellikle makro oyuna etkisiyle oyunu mahvetmeyi başarıyor. Bir dakika. Burada videoyu durduruyoruz abi. Bizim izlenmelerimizin yüzde yetmişten fazlası arkadaşlar abone olmayan kullanıcılardan geliyor. Ben ki YouTube'un ağır abisi. Ben ki her yoruma en geç yirmi dakikada cevap veren koca yürekli adam. Bir aboneliği çok mu görüyorsunuz lan? Kaydır yukarıya abicim. Kaydır, kaydır. Bas abone ol tuşuna. Bas. Yanında da like var. Ona da bir abone. Hadi gülüm. Hadi güzelim. Hadi devam edelim videoyu. Teşekkür ederim. Seviyorum seni. Öptüm. Evet arkadaşlar. Ufak bir sell out yaptığımız, <laughs> yaptıktan sonra tekrar laning'e devam edebiliriz. Bu noktada dediğim gibi arkadaşlar, rakibi dövmek önemli değil. Bizim işimiz rakiple değil, makro oyun etkimizle kazanmaya çalışacağız. Ama öncelikle şu da ayrı bir konu arkadaşlar. Hani pushlama için minyonu satmak gibi bir mevzu olabiliyor bazen. Şöyle bir dövelim. Mavi kart arkadaşlar mana yeniliyor biliyorsunuz. O yüzden mavi kartı seçip atmak laning safhasında önemli. Ben minyonu biraz fazla kaçırıyorum. Siz kaçırmayın. O önemli bir şey çünkü yani. Sarı kartı aldığınızda herif geri çekilir. Ama bak mesela böyle kendimi trolledim ya. Neyse, moral bozmak yok. Güzel bir oyun olacağına inancım sonsuz. Şöyle bak, ben mesela öne çıktığımda bu adamın kaçması lazım. Ama kaçmıyor. <laughs> Çok herif. <laughs> Herifte özgüven var demek ki. Şimdi şunu alayım. Hah, güzel. Bu birazcık zor bir lane safhası olabilir arkadaşlar. Çünkü seri bir e, mid Ahri. Anamdan babamdan çok görüyorum gerçekten Ahri'yi. Yani herkes Ahri oynuyor. Eli tutan da oynuyor, tutmayan da oynuyor. Belki de Ahri'yi sevmememin sebeplerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Hani herkes o kadar çok Ahri oynuyor ki ben oynayasım gelmiyor artık yani bu kadar çok oynanan şampiyonları. Zoruma gidiyor yani. Al. Attın mı topu? Geldi bak. Bende şu an top. Kalp de geldi. Sağ olasın, eyvallah. Bak maviyi attım, direkt mana yenilemesini aldım. Minyonlarımı kaçırmamak üstüne çabam var. Çünkü para üstünlüğü çok çok önemli bir şey arkadaşlar. Parada üstün olursanız lane'den çıktığınızda birçok şey çözülüyor. Haberiniz olsun. Kırmızı kart alan hasarı vuruyor biliyorsunuz. Şöyle şöyle ufacık bir alan hasarı etkisi. Abim sen mi be, helal. Vur vur inlesin vur, süper. Mükemmel. Hayır. İmdat.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kurtulamayacağım.
Bir yandan yukarıyı gözlüyorum arkadaşlar. Mevzu çıkarsa direkt oraya atlamak için. Bir yandan da lane'ime gidiyorum. Bu işte bakın büyük bir avantaj mesela. Anında oraya müdahale etme avantajı. Bunların canı az ama kuleye çok yakınlar. Aa, Lee Sin'i çok fena kıstırıyorlar. Aha. Kule altına da girdiler. Tamam, tam benim yer burası. Onu yapmayacaktınız abi. O son şakaydı o. <laughs> O son şakayı yapmayacaktınız. Ölme. Ölme oğlum. Ölme evlat. Süper. Bakın işte olay bundan ibaret. Adam benden önce gitmiş olabilir yukarıya. Ahri kardeşimiz. Ama benim gelişim, e, yani güzelliği getiren adam oluyorum ben de oraya geldiğimde. Çünkü ultiyle geliyorum, hızlı geliyorum, sarı kartla geliyorum. Demin de Ahri'yi kestiğimde fark etmişsinizdir. Sarı kartı sıçrayla beraber kullandım. Bu Twisted Fate'de çok yapılan bir şey. E, zaten Twisted Fate'in ana esprisi biraz arkadaşlar hani dokun ve stun'la çok önemli bir yetenek yani. Bunu da çok fazla kullanıyorsunuz. Sıçra atmanız gereken durumlar olacak rakibinizin üstüne. Zira bazı zamanlar sizin sıçranız altın değerinde olacak. Adam beklemediği anda bir anda kafasına sıçra, sarı kart yediğinde ani bir oyundan düşme durumu söz konusu olabiliyor ki bu mükemmel bir şey. Gitmeli miyim oraya ya? Ahri de gitti. Yallah. Bakalım bir şey çıkacak mı? Biraz eğreti geldim ya. Yok, cesaret edemiyorum. Çünkü şey gerçekten bak o kadar çok C C var ki ellerinde. Lux'ın var, Amumu'nun var, Ahri'nin var. Yani e, o kötü gitmesi durumunda çok kötü gidecek bir iş. Ama bu işte stun olayların rengini değiştirebilir. Güzel. Bu bayağı iyiydi. Ahri satışı koydu direkt. Geliyorum. Ejder. Allah. Ejderi. Dur itleyeyim, geleceğim. Söz vallahi geleceğim. Aslanım benim be. Ejdere koydu direkt. Helal olsun kardeşim. Bana ihtiyacınız kalmadı anladığım kadarıyla. <laughs> Troll X F. Öleceksin değil mi ama? Allah. Düz vuruş. Aşırı derecede tilt oldum. Ya gidip gitmemekte çok kararsız kaldım ya. Ama bu gerçekten bayağı tilt etti beni. Ama bunun ölmemesi bayağı zoruma gitti. Şöyle Ahri gelecek muhtemelen. Sarı kartı tutayım elimde. Bakalım işler kötü giderse kafasının yayına vururuz. Şimdi mid lane zaten neredeyse itlemiş, bir tane minyon kalmış. Bir tane minyon için orayı zorlamak istemiyorum. Hemen buraya geldim çünkü bu çocuklar deneyecek bizimkileri. Hacım o nasıl geliş? Gel sana da bir tane var. Gel aslanım sana da. Çıkayım mı sana da bir tane kat ha? Tık, Allah yanlış kartı seçtim. Mavi yerine kırmızıyı seçebilseydim o da ölmüştü de. Beceremedik ya. Çok güzel abi. Buradan da ekmeğimizi taştan çıkarttık hesabı. <laughs> Yine adamlar fazlaca zorlamalarının karşılığını aldılar burada. Zira ben base'e gidip gelme şansı buldum. Adamlar hala base'e gitmeden zorlamışlar burayı. Gerçekten yapılmaması gereken çok büyük bir hata arkadaşlar. Böyle oynanmaz yani. Bence bir mid lane böyle oynamamalı. Şimdik ne durumdayız bakalım. Bir ulti açalım. Kim nerede görelim. Bak alamet yapıyor. Bak. Bak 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 bak. Ben ineyim mi buraya? Gitmeyeceğiniz mi? Demin alameti neden kullan şeyi ultimi neden kullandığımı anladınız umarım arkadaşlar. Adamın alamet yaptığını herkese göstermek istiyordum da şöyle gitmedim. Rakip alt koridoru görmüyoruz. Malphite muhtemelen gelmiştir diye düşündüm. Ee, onun üstüne bir de Amumu'nun C C'si çok güçlü. Mid lane benimle beraber rotate atabilir. Lee Sin de girmeye çok meyilli gibi görünmüyordu. O yüzden ben de çok girme taraftarı olmadım o noktada. Bazen kendinizi frenlemeniz gereken anlar gelecek arkadaşlar. Bakın wave clear'ım da çok iyi oldu ya. Çatır çatır atıyorum. Şimdi Ahri yine yukarıyı zorluyor. Ben bu noktada mid kulesini almayı tercih edeceğim. Çünkü orası zaten yani şu an it dalaşı bir tık. Şöyle bulduğunuz bir boşlukta mid kulesini çıkarabilirsiniz aradan. Ve bayağı da iyi olur. Lane üzerindeki baskıyı bırakın. Harita üzerindeki baskıyı ne kadar arttırdığını defalarca anlattım zaten. Mid kulesinin alınmasını. Ahri babam tık. Stun'ı yedi bak. Tık. Öldü direkt. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Takım arkadaşlarınız yanınızdayken bir stun her şeyi değiştiriyor. Bu kadar basit yani. O yüzden stun'ınızı etkili kullanmanız çok önemli. Şu kuleyi de hemen indirelim. Sana ah, vurdum stun'ı, vurdum stun'ı, vurdum. Uf, gördünüz değil mi sıçra stun'ın gücünü? Adamın E'si var. Gittiği yerde yedi. Ve takım arkadaşlarının da takibiyle direkt kill'e dönüşüyor. Yani biraz nasıl desem size, sportif bir mid lane ama aynı zamanda büyü gücü de çok yüksek. Yani yüksek elo'da özellikle çok tercih edilecek bir isim olduğunu düşünüyorum. Zira hani makro oyunun önem kazandığı daha çok birebirlerin lane'de Allah. E, o çocuk öldü, ne yapacağız? Güreşir miyiz lan? Şuna bir tane. Allah. Ee, bunu görmediniz.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Ben ne yaptım ya? Yine de kesebiliriz ya. Yok. Oğlum bu ben ne yaptım az önce ya? Evet, deminki olayı hafızalarımızdan siliyoruz arkadaşlar. Lütfen. Bakın bunca zamanlık hatırımız var birbirimizde. Lütfen bu olayı artık hafızalardan silelim. Sizin için bu Malphite'i kesersem muhtemelen onu unutursunuz ama kesemeyeceğim. Galiba unutmuyorsunuz. Bunlar bana hatırlatılacak <laughs> olaylar.
O tatsız olayı unut. Geçmişe bir sünger çek. Sünger çek ya.
Abi çok kötü oldu ya. Yani gerçekten o parmağım dinlemedi söz ya. Öyle bir durum oldu biraz. Allah. Oğlum burada base atıyormuş bu. Kaçırdık çocuk adamı. Yapacak bir şey yok. Burayı kazanıyor muyuz?
Ben de bir tane vurayım. Ben de birini öldüreyim. Ben siz niye kazanıyorsunuz ki? Kendimi useless hissediyorum. Bunu biraz dövelim. Azıcık dövelim ama çok fazla değil. Braum çok güzel kafa atıyor ama o şey, yeteneklere ya. O, o mesela onun kafa atması orada önemli olabiliyor. Ölür mü? Ölmedi. Öldü. Helal. Takımın takibine bakar mısınız? Ufak bir oyun denedim de çok güzel takip ettiler. Lee Sin gerçi bunu denerken öldü ama. Çok kötü bir ulti be. Lan bize isabet ettiremedim. Bari şeyi isabet ettir. Minyona isabet ettir ki lane'i temizle. Ama bence yine de iyiydi yani o aksiyon. Fena değildi. Gelecek vadeden bir aksiyondu. Çok iyi oynayamadık sadece orayı. Takip edecek mi bu çocuklar daha fazla? Umarım etmezler. Kendi iyilikleri için etmezler. Ederlerse de güreşiriz yani. Gel oğlum. Gel oğlum Ezreal. Gelme. Tamam vazgeçtim. Bırak beni. Ulan ne kadar güçlenmiş bu herif.
Hocam gel gel dedin geldik.
Evet abi. Doğduk. Yürüyoruz. <laughs> Yok, benim bundan sonraki hedefim Ezreal ya. Çok güçlenmiş. Mesela bu da ayrı bir noktası arkadaşlar. Twisted Fate'de anlatmak istediğim. <clears throat> Bazı isimler kontrolsüz güçlendiğinde eğer Twisted Fate oynuyorsanız bir anda onların üstüne odaklanıp cezalandırma şansınız oluyor. Stun'ı yedin, bittin abicim. Hadi görüşürüz. O stun'ı yemeyeceksiniz abi. Ben artık çok güçlüyüm. Şu an cidden adamların başına bela olabilirim. İkinci, az önce de bahsettiğim nokta arkadaşlar. Sizin stun'ınızın seç ve ateş et olma sebebi biraz da bu oynanış şeklini ön plana çıkartmak. Birini mesela çok öne geçtiğini düşünüyorsanız ki bakınız karşı taraftaki Ezreal biraz fazla öne geçti. Onu harika bir ulti kardeşim. Hep böyle ultiler at, tamam mı? Oyundan düşürmek için çok etkili bir e, silah haline gelebiliyorsunuz. Malphite dedi ki yeter lan, üç canı olan kuleye sığınıyorlar. Malphite indi. Ona tutuştur atmıştım. Onun ölmesi lazım. Bak işte bu. Aslanım benim. Az önce anlattığım şeyi de şimdi tatbik ettim arkadaşlar. Sıçrayı atıp sarı kartı verdim Ezreal'ın üstüne. Adamlar darmaduman oldu. Buna da bir tane sarı, bir tane de sarı kartı attığımı öldürüyorum maşallah. E tabi şimdi mesela stunlanmış adamı e, stun'ın sonuna doğru sarı kart atarsınız. Zincire sokarsınız. Veya stunlanmış adamın bir mavi kartlık canı vardır. Biliyorsunuz mavi daha fazla büyü vuruyor. Canını alırsınız. Bunlar hep seçenek tabi. Üf, ne güzel vurdum lan. Yardım. Çok iyi. Adam harika takip etti ya. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ben Rabadon'um bitti abicim ya. Ha? İmkan dahilinde geri çekilebilir miyiz? Ben Rabadon'umu alayım.
Ölmeyin. Uzayın kardeşim, uzayın, ölmeyin ya. Adamlar ejder yapıyor. Oynar mıyız? Lee Sin, sen onu çalarsın ya. Daha önce çok yaptın aslanım. Sen oğlum nasıl bir adamsın ya? Ben bunu eklerim <laughs> oyun sonu. Güzel çalıyor adam. Yani benim Ziggs oyunlarım gibi kapalı beta'da Ziggs'le az çalmadık biz de. Allah, bittin oğlum. Ay. Ee, bitmemiş. Şımardık ya. Bu yapılacak bir şey değildi. Çok şımardık. Tamam, doğdum. Gel bakayım Ezreal ablacığım. Ah, sarı kart yetiştirseydim ben senin canını nasıl alıyordum. Oğlum sen ölmeyeceksin mi gerçekten? Şaka mı yapıyorsun ya? İnanamıyorum yani. Ölmen lazım ha. Ezreal nasıl ölmedi? Hadi sarı kart yetiştiremedim de mavi kart attım adama. Yani ölmesi lazımdı, bilmiyorum. Bu beni bir tık üzdü. Neyse. O kadar da üzülmedim. Bir tık üzüldüm sadece. O yüzden buradan devam edeceğim. Ama nasıl Ezreal'a fokus attığımı görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güçlü ve bir an önce ortadan kaldırılması gereken bir hedef olduğunu düşünüyorum. Ve ulti yiyorum. Hemen uzayalım bir base'e doğru. Bombardıman aldım arkadaşlar. Bombardıman topu. Ee, sarı kartımın menzilini yükseltmek için. Görüyorsunuz zaten nasıl bir menzilden attığımı. Bombardıman topu size ekstra menzil sağlıyor ve bu menzil avantajı gerçekten çok iyi olabiliyor bazı noktalarda. Hele ki Twisted Fate gibi kaotik takım savaşlarında bazı adamları seçip bir an önce ulti atmanız gereken durumlar olduğunda gerçekten değeri daha fazla anlaşılan bir e, eşya haline gelebiliyor bombardıman topu. Bu bağlamda da ben de bombardıman topunu aldım. Bakın adam yalan oldu. Ultiyi atıyor, takım takip edemiyor. Çünkü Braum da çok güzel bir ulti kullandı. Takibi zayıflatacak. Ben şimdi bak Ezreal'a bakıyorum. Allah, çok kötü yedik ultiyi ya. Ben bu Zhonya'dan çıkar mıyım lan? Siz beni çıkarırsınız bu Zhonya'dan. Helal olsun oğullarım. Aferin size. Oynayalım buraya, oynayalım. Bak ne güzel bombalıyor herif. Ha? Ezo'ya dikkat. Ezo bizi bitirir. Ne yaptın lan? O flash neydi acı öyle? Ben biraz as- arkadan hasarlıyorum ama o kadar da değil yani. Bir komboda bu kadar <laughs> verebiliyoruz hasar. Ne yapalım? Uzayalım abi inceden ha. Allah. Allah. İnşallah global ulti hızlı dönmez, yoksa ben ölürüm. Benim çok hızlı uzamam lazım buradan. İki tarafı açmışız. Zaten daha ne olsun, tadından yenmez. beş saniyeye ejder gelecek. Muhtemelen onlar da bu tarafa dans etmeye başlayacaklar. Ben hemen mavi alayım. Şöyle hem mana iadesi hem de bekleme süresinde azalma için değerli olduğunu düşünüyorum. Adamlara da göstermek için şöyle bir ulti atacağım. Ne, nerede ne yapıyor bilinsin yani takım tarafından. Bunlar beni zonluyor. Hala gelmemi de engellemeye çalışıyorlar ama savaş çıktı galiba ya. Şöyle biraz dövelim. Yine kötü kullandı ultisini bu herif. Allah.
Nasus çok ters tarafta kaldı ya. Oğlum ama bu ikimizi de keser ki. Ölsün. Ha, o öldü de ben de öldüm. Bakayım. Oğlum iki taraftan minyonlar maçı bitirecek ki. Ö- ölün gerekirse tutun ama o adamları, gitmesinler. Gitmesinler abi. Ne yazsam ki? G G easy mi yazayım ya? <laughs> Maç bitiyor. Güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi Twisted Fate gerçekten oynamayı biliyorsanız, makro oyun oynamayı seviyorsanız çok iyi bir seçim olabiliyor. Takımına göre değişir tabi ama gerçekten düşünmeniz gereken picklerden bir tanesi. Bu güzel maç için bize bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her şeyden önce kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.